Türkiye'de otomotiv sektöründe faaliyet gösteren firmalar için müşterilerini yetkili servislerde tutundurmak en büyük iş problemlerinden biri. Firmalar bunu başarabilmek için genelde müşterilerine ya uzatılmış garanti satmaya çalışıyorlar ya da onlara çeşitli kitlesel servis kampanyaları sunuyorlar. Ancak her müşterinin hikayesi ve ihtiyaçları farklı olduğu için onları ayrı ayrı anlayıp ihtiyaçlarını öngörerek bu yönde aksiyon almak başarıya ulaşmanın en önemli anahtarı. TOFAŞ olarak yetkili servislerdeki elde tutma oranını artırabilmek için müşterileri 360 derece bakış açısıyla tanıyıp onlara doğru zamanda kişiselleştirilmiş kampanyalar sunan yapay zeka destekli akıllı kampanya öneri sistemi olan GEAR UP'ı geliştirdik. Öncelikle müşterileri satış sonrasındaki değer ve sadakat düzeylerine göre çeşitli segmentlere ayırdık. Her bir müşterinin bir sonraki servis ihtiyacında yetkili servisi kullanıp kullanmama ihtimalini ölçen makine öğrenmesi tabanlı bir tahminsel müşteri kaybı modeli geliştirdik. Son olarak müşterilere doğru kişisel teklifler sunabilmek için TOFAŞ'ın yetkili servislerinde sunulan her bir ürün ve hizmette o an itibariyle ihtiyaç duyma olasılığını tahmin ettik. Tüm model çıktılarını bir araya getirerek GEAR UP'ı devreye soktuk. Sistemin etkinliğini ölçmek için müşterileri iki homojen gruba ayırdık. İlk gruba hem SMS hem de bayi aramaları aracılığıyla araç marka, model ve segmente uygun kişisel kampanyalar iletirken ikinci grupla herhangi bir kampanya iletişimi kurmadık. Çalışma sonucunda kampanya döneminde kampanya sunulan grup ikinci gruba göre %20 daha fazla servis işlemi yaparken bu işlemlerde %34 daha yüksek bir servis cirosu yarattı. Ve bir kez daha gördük ki veri ve analitiği doğru kullanılıp müşteri iletişimi ve aksiyonları kişiselleştirildiğinde vites yükseltmek kaçınılmaz.